Goss Kafe.
Goss Kafe.
Belediye başkan paylaşıyordu.
Evet.
Besni'de Goss Cafe'de 100 kişi var. Çoğunluğu kadın ve çocuk.
Daha azalmış durumdayız.
Şu anda ne bir kepçesi var, ne bir kamyonu var, ne personeli var.
Ve hepimiz sandalyede yatıyoruz.
Hani neredeler?
Buyurun çekin, bakın hepimiz sandalyede, rezilliklerimize bakın. Bu vaziyetiz.
Yani şimdi böyle bir durumda konuşmayalım mı? Bunu konuştuğumuzda muhalefet mi yapmış olduk? Yani onlara sesleniyorum. Bunu konuştuğumuzda biz muhalefet mi yapmış olduk?
Biz muhalefeti eleştirmek zorundayız.
Muhalefet sınıfta kaldınız diyorum. Sınıfta kaldınız diyorum.
Besni Belediyesi hiçbir iş yapmıyor.
Bunu söyleyeceğiz.
Hiçbir şey Ne bir kamyonu var, ne bir kepçesi var, ne bir dozeri var, ne bir personeli var, ne gıda yardımı var.
Çöpleri bile toplamıyor. Her yer çöp.
Evet, gece saat kaç şu anda?
Bakın Muharrem Bey.
Nereden yanıma gelsin.
Biz deprem olduğu gün biz gittik şuradaki şeye sığındık.
Hep yalan dolan.
Hayır yok, sığındık.
Cuma akşamı saat 11.30.
İşte onu diyeceğim.
5 gün geçmiş üstünden. Evet.
Sağ olsun kendi imkanlarıyla ısınma sağladı.
Gelen giden yok. 100 kişi bir kafeterya.
Bakın Muharrem Bey, ben size bir şey söyleyeyim. Biz 2 gün orada aç kaldık. Bize buranın eski kaymakamı Cizre'den bize çorba gönderdiler. O sadece oraya gönderildi. Çünkü niye biliyor musunuz?
Vatandaşlar yardım ediyor bize,
Belediye başkanının eşi orada, annesi orada olduğu için oraya geldi.
Evet, doğru.
Buradaki insanlara sorduk. Buraya asla gelmemişti.
Merak etmeyin, Ben de bunun hesabını soracağım.
Evet.
Merak etmeyin. Merak etmeyin.
Ama bu kadar da olmaz.
Bunun hesabını soracağım.
Kendi